Hepimizin bildiği o kocaman, tatlı mı tatlı lüks Medjoul hurmaları var ya. Peki bu lezzetli meyvenin arkasında ne kadar karmaşık bir hikaye yattığını hiç düşündünüz mü? Gelin bugün bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim.
Evet, bu soru aslında bugünkü anlatacağımız şeyin tam da kalbinde yer alıyor. Çünkü bazen rafta gördüğümüz en basit yiyeceklerin bile arkasında inanamayacağınız kadar büyük, küresel ve insani öyküler saklı olabiliyor.
Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak Medjoul hurmasını bu kadar özel, bu kadar aranan bir meyve yapan ne? Ona bir bakalım.
Yani Medjoul öyle sıradan bir hurma değil, o devasa boyutu, pamuk gibi yumuşacık dokusu ve ağızda dağılan o zengin, karamellimsi tadıyla resmen bir lüks tüketim ürünü. Boşuna dememişler kralların meyvesi ya da hurmaların kraliçesi diye. Peki bu kraliyet meyvesi nasıl oldu da dünyanın dört bir yanındaki market raflarına kadar ulaştı? İşte hikayenin bu kısmı gerçekten de sizi çok şaşırtacak. Şu zaman çizelgesine bir bakın, olaylar zinciri gerçekten inanılmaz. Medjoul'ün ana vatanı aslında Fas ama 1900'lerin başında Bayoud diye bir mantar hastalığı ortaya çıkıyor ve bu ağaçları resmen yok olmanın eşiğine getiriyor. İşte tam bu noktada 1927'de hikayenin kaderi değişiyor. Türü kurtarmak için sadece ama sadece 11 tane sağlıklı fidan Fas'tan alınıp Amerika'ya götürülüyor. Ve sıkı durun, bugün yediğimiz Medjoul hurmalarının neredeyse tamamı genetik olarak o 11 fidandan geliyor. Düşünsenize, hepsi o 11 fidanın soyundan. Akıl alır gibi değil.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta asıl şimdi başlıyor. Fas'ta yok olmaktan kurtarılan bu meyve nasıl oldu da İsrail'in küresel pazarda bu kadar baskın olduğu bir ürüne dönüştü? İşte şimdi konunun diyelim ki en çetrefilli kısmına geldik.
Bu rakam aslında çok şey anlatıyor. Bakın, 2013 itibariyle İsrail tek başına dünyadaki Medjoul hurma pazarının %60'ını elinde tutuyordu. %60. Bu gerçekten de devasa bir pazar hakimiyeti anlamına geliyor. Peki bu devasa üretim nerede yapılıyor? İşte bu grafik hikayenin kilit noktasını gözler önüne seriyor. İsrail'in Medjoul üretiminin, evet, %40'ı işgal altındaki Filistin topraklarında bulunan ve uluslararası hukuka göre yasa dışı sayılan İsrail yerleşimlerinde gerçekleştiriliyor.
İyi de bu nasıl mümkün oluyor? İşte bu tablo her şeyin yaşandığı Ürdün Vadisi'ndeki durumu özetliyor aslında. Bakın, vadideki toprakların %77'den fazlasına Filistinlilerin erişimi yok. Su kaynakları deseniz o da orantısız bir şekilde yerleşimcilere ayrılmış durumda. Yani bu tablo bize üretimin arkasındaki kaynakların nasıl kontrol edildiğini çok net bir şekilde gösteriyor.
Tabii bu rakamların toprak ve su meselelerinin ötesinde bir de işin insani boyutu var. Yani bu hurmaları toplayan, o ağaçlara tırmanan insanlar. Şimdi biraz da o plantasyonlarda neler yaşandığına bakalım.
Bu sözler sahadaki durumu herhalde daha iyi anlatamazdı. Düşünün, 40 dereceyi aşan sıcaklıklar, yüksek platformlar ve hiçbir sosyal güvence ya da kaza durumunda tazminat yok. Raporlara yansıyan çalışma koşulları maalesef bu şekilde.
Yani sorunlar münferit değil, bayağı sistematik görünüyor. Asgari ücretin bile altında kalan maaşlar, sıfır sosyal güvence, tehlikeli çalışma ortamları ve belki de en acısı, ekonomik sıkıntılar yüzünden çocukların bile çalıştırıldığına dair raporların olması. İşte o lezzetli hurmaların maliyetinin nasıl bu kadar düşük tutulabildiğinin arkasındaki görünmeyen yüzlerden biri de bu.
Peki tamam, tüm bunları öğrendik. Ben bir tüketici olarak ne yapabilirim ki diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte şimdi markete gittiğinizde bilinçli bir seçim yapmanıza yardımcı olabilecek bazı pratik bilgilere geçiyoruz.
Burada dikkat etmemiz gereken ilk ve en önemli şey aldatıcı etiketleme meselesi. Bazen paketlerin üzerinde Kudüs hurması gibi kulağa hoş gelen, hatta manevi anlamlar yüklenen isimler görebilirsiniz. Ama asıl sır paketin arkasındaki o küçük yazılarda ve barkod numarasında saklı.
Aslında işin sırrı 3 basit adımda gizli. 1. Barkodu kontrol edin. Eğer 729 ile başlıyorsa bu İsrail'in ülke kodudur. 2. Etiketi dikkatlice okuyun. Bazen küçük puntolarla Product of Israel yazısını görebilirsiniz. Ve 3. Başlıca ihracatçı markaları bilmek. Bu, işinizi çok daha kolaylaştırır.
İşte bu markalara dikkat. King Solomon, Jordan River, Carmel, bunlar pazarda sıkça karşımıza çıkabilecek, kaynaklarda İsrailli ihracatçılarla ilişkilendirilen büyük markalardan bazıları.
Peki alternatif yok mu? Elbette var. Mesela Zaytun ve Yaffa gibi markalar var. Bunlar doğrudan Filistinli çiftçileri destekleyen adil ticaret prensibiyle çalışan oluşumlar. Ya da Medjoul'un ana vatanı olan Fas'tan, Suudi Arabistan'dan, İran'dan, Tunus'tan gelen birbirinden lezzetli o kadar çok hurma çeşidi var ki.
Ve böylece bu basit görünen meyvenin inanılmaz yolculuğu bizi çok önemli bir yere getiriyor. Yaptığımız seçimlerin gücüne.
Bir düşünün. Fas'ta küçük bir vadide başlayan bir yolculuk, neredeyse yok olacakken Kaliforniya'da yeniden hayata tutunuyor ve oradan da küresel bir çatışmanın tam merkezine yerleşiyor. Tek bir meyvenin hikayesi ama ne hikaye.
Ve son olarak size şu soruyu bırakmak istiyorum. Artık bu hikayeyi bildiğinize göre bir dahaki sefere market rafında o hurma paketine uzandığınızda yapacağınız seçim sizin için ne ifade edecek? Sadece tatlı bir atıştırmalık mı yoksa çok daha fazlası mı?